Sigara kullanmanın akciğer üzerindeki etkisi nedir?
Sigara kullanımında bronşlarda ilk olarak en kolay, en çabuk görülen etkileri bronşlarda bir daralma oluyor. Kişide sekresyon, bronşlardaki hava yollarındaki sekresyon artışına neden oluyor. Bu sekresyonu yapan goblet hücreleri var. Bunların sayısı ve miktarı artıyor. Artı hacmi büyüyor. Hem büyüyorlar hem de sayıcı olarak artıyorlar. Bu goblet hücreleri de daha fazla mukus üretiyor. Bu da kronik öksürüğe, balgamlı öksürüğe vesaire neden oluyor. Yine nikotin kan basıncında dalgalanmalar yapabiliyor. Huzursuzluk, anksiyete yapabiliyor. Başlangıçta konsantrasyonu artırıyor gibi gözükse de nikotin ilerleyen süreçte anksiyeteyi arttırıyor. Mukosilyer fonksiyonları bozuyor sigara. Bu da solunum yollarına daha solunum yolu enfeksiyonlarının riskini arttırıyor. Enfeksiyon kaptığı zaman kişi uzayan öksürüğe neden olabiliyor. Bu enfeksiyonun zatürreye komplike olmasına neden olabiliyor. Bunun ötesinde sigara uzun vadede bir kanser üreticisi. Sigarada 7000 tane zehirli kimyasal, en az 70 tane de karsinojen madde var. Vücudumuzda tepeden tırnağa kanser yapmadığı tek doku, tek organ yok. En başta akciğer kanserinin en büyük nedeni. Sigara hava yolları epitelinde silyer tabakayı soyuyor. Böylelikle enfeksiyonlara meyili arttırıyor. Bir yandan da bronş epitelinde hasar yapıyor. Burada inflamasyon yapıyor. Burada hava yolu çapını daraltıyor uzun vadede. Hava yolu çapı daralınca da işte kişide nefes darlığı belirgin hale geliyor. KOAH diyoruz biz buna. Hava yollarının lümeni çapı daralıyor. Bu olay periferden başlıyor, santrale doğru geliyor. Küçük hava yollarında ilk başta sigara, enflamasyon ve hava yolu çapı daralması yapıyor. KOAH hastaları ilerleyen süreçte oksijene ve non-invazif mekanik ventilatör dediğimiz cihazlara da bağımlı hale geliyor bu sigara yüzünden. Bir yandan da damar endotelinde hasar yapıyor. Bu damar endotelindeki hasarla ateroskleroza zemin oluyor. Pıhtılaşma riskini arttırıyor. Hem koroner arter olaylarını hem inme hem de pulmoner emboli riskini arttırıyor. Sigara bir bütün vücudumuzda tepeden tırnağa kanser yapmadığı tek doku, tek organ yok ve bir sürü kronik hastalığı da başlatan maalesef ki neden.